Rumeli'nin şişmanı Osman Aga düşmanı Safiye benden çaldığı paraları acaba nereye sakladı? 40 yılın dedektifi Sherlock Osman'dan bunlar kaçmaz. Nereye sakladı, nereye sakladı? Buraya. Hayır. Buraya. Hayır. Dur bakalım. Burada bir delil bulduk. Bu dikişler sonradan dikilmiş. İlk önce açılmış, sonra dikilmiş. Ben de kaçmaz. <laughs> Kaçmaz. Bulacağım. Paralarımı bulacağım. Bulacağım paralarımı bulacağım.
Aa! Aa! Bu ne be? Ay Osman ne yaparsın sen burada? Deli misin? Nesin ya? Öf!
Benden sakladığım paraları ararım Safiye. Arap devrimleri ülkelere yayılır. Bütün diktatörler domino taşları gibi devrilir. Sen de Kaddafi gibi benim paralarımı İsviçre bankalarına mı yatırdın Safiye?
Öf! Abuk subuk konuşma. İsviçre Bankası kim, ben kim?
Hayır. Paralarım nerede? Burada mı? Bulacağım. Benden kaçmaz.
Ay Osman para mara yok. Ben paraların hepsini lokantanın açılışında harcadım, bitti.
Benden sakladığım paraların sonunda bulacağım. Bulacağım.
Ay.
Şimdi benim işim var. İşim olmasaydı ben sana sorardım. Ben gidip arabaya GPS taktıracağım.
Ay git sen kendi arabana GPS taktır, kendine de bir beyin taktır Osman. Öf!
Buyur kahveni Nuri amca, afiyet olsun.
Canım Leyla'cığım çok teşekkür ederim. Mis gibi. Ya bu arada bizim çılgın Ali Kemal nerede ya? Gelmedi mi hala?
Ali Kemal'in başında vır vır edip kafasının etini yiyen bir kaynanası yok Nuri amca. Yani benim gibi sabahın köründe evden kaçıp işe gelmesi gerekmiyor.
Vallahi çok güzel konuştun Leyla bacım. Hislerime tercüman oldun. Ama ben bu kayganalardan kurtulmanın yolunu biliyorum.
O ne olmuş Sinan abi?
Ne yapacağız biliyor musun? Birlikte bir kiralık katil tutacağız. Hem senin kaygananı öldürecek hem benim kayganamı öldürecek. Kayganalardan kurtulacağız. Birlikte kiralarsak kiralık katil de ucuza gelir. Ne dersin sen bu kiralık katil işine?
Kim kimi öldürür? Katil mi? Kiralık katil mi? Kim öldürür kimi ha?
Aa, Duran delisi de geldi Nuri Baba.
Ya Osman Allah aşkına nedir bu kılık kıyafet be kardeşim? Ha yani bir şey söylemiyoruz, bir şey söylemiyoruz ama artık bu şaklabanlık ya.
Ha şaklabanlık olur mu kardeşlik? Bu Afiye'nin üniformasıdır ya. Hem de benim resmimi gazeteye bastılar bak.
He, altına da akıl hastanesinden kaçan deli aranıyor diye yazmışlar mı Osman Aga?
Aa, yok bak ne yazmışlar? Afiye Osman Şentürk polisin de yardımıyla kızları mafyanın elinden büyük bir başarıyla kurtardı. Bak Mert kızarım.
Hemen bir çerçeveciye git. Bu yazıyı böyle güzelce çerçevelet. Buraya böyle asalım. Her zaman bu Sinan Susağı gelsin, karşısında böyle dursun okusun onu. Ha?
Abi bak aklıma ne geldi benim. Ben hazır gitmişken bir tane de heykeltıraş alıp geleyim. Senin şu kapının önüne bir tane büstünü dikelim, olmaz mı?
He? Aa, çok münasip yani.
Aa, büst mü Mert? Teessüf ederim yani. Abi bence şuraya yani boydan şöyle bir heykelini yaptıralım biz. Büyüteçte böyle elinde süper.
Ha.
Bu daha münasip ha?
Osman, Osman saçmalama. Adamlar alay ediyorlar seninle oğlum.
Aa, ne kadar kötü, ne kadar kötü. Niçin benimle kaytan geçerler be? <laughs> Ben başarılı olmuşum, başarılı. Bas sayfalara gazetenin böyle ismim ve resmim yapıştırılmıştır yani.
Tamam, o kadar başarılı oldun da Osman abi. Seni niye işten kovdular o zaman?
İşte kovulmadım be kızım. Söylesene mi Sinan?
Yok, bu konuda Osman Aga haklı Nuri Baba. Aslında Sezai Bey bizi işten çıkardı ama başarısız olduğumuz için değil. Kızları Avrupa'ya gidince mecburen adam bize yol verdi yani.
Ha, Avrupa dediniz de aklıma geldi. Ben bir Avrupalı olarak yeni bir cihaz aldım. GPS.
GPS mi?
GPS mi?
GPS.
GPS ne?
Aa, bilmez misiniz GPS nedir? Arkadaşlar, içeride sözünü ettiğim yeni icat, marifetli alet budur işte. GPS.
GPS mi? Osman Aga o GPS.
Ne yazdınız?
GPS.
Allah Allah, hem bir şey bilmezsin hem konuşursun cahil cahil. Burada ne yazar? GPS yazar. İşte o kadar.
Tamam, GPS yazıyor da İngilizce o GPS okunur Osman Aga.
Ben İngiliz değilim, ben Türk'üm. Burada ne yazarsa onu okurum.
Bravo Osman. Helal olsun sana Osman. Da sen şimdi ismini falan bırak. Bu alet ne işe yarıyor onu anlat bize.
Bak kardeşlik, bu çok marifetli bir alettir. Bunu alırsın arabana takarsın, herhangi bir hırsız bunu çaldı. Ha, ondan sonra bu bir ışın yayınlar. Gider tak diye uyduya, oradan tak diye bilgisayara, sen tak diye bilgisayara bakarsın, tak diye arabanın yerini bulursun. İşte bu alet odur.
Vay be, ne aletmiş yahu.
Yapma ya. Aa!
Vallahi harika bir aletmiş bu GPS Osman abi.
Abi canım be, bir Avrupalı olarak bilimi ve irfanı hep böyle yakinen takip ederim yani.
Helal olsun Osman tabii ya. Sen yenilikten yanasın değil mi?
Yenilikten yanayım muazzam.
İyi de yenilikçi Osman Aga. Bu alet en az 10 yıldır piyasada var.
Ya sen kafana takma, tak diye tak onu sen arabana. Hadi.
Tak tak diye tak.
Sen 10 yıldır var mısın be? Benim niçin haberim olmadı? Bre abi, koskoca lekeyi görmez misin şurada? Bak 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 ne abi bak.
Ya Osman Aga çıldırtma insanı ya. Büyüteçle mi bakacak insanlar taksiye? Senin gibi kaç tane ruh hastası var sanıyorsun sen?
Bir işi de doğru dürüst yapmasın. Benim söylemek istedim o yani.
Ulan hadi Kemal ya.